Selam dostlar, Valerio kanalına hoş geldiniz. Ben Oğuzhan.
Ben Savaş.
Bu videoda dostlar iki tane Prime Gaming kapsülü açacağız. Twitch Prime Gaming kapsülü. Değil mi Savaş?
Evet öyle. Evet.
Ondan önce hemen şurada sana özel mağaza gelmiş dostlar. Onu bir açalım. Ha, şöyle kostümler. Katarina falan güzel. Sen hangisini beğendin Savaş?
Hmm. Ben Zed'i beğendim kanka. Bir de şey Akali, Akali değil ya. Vayne'i beğendim.
Evet, bu güzel kostüm. O zaman hemen geçelim mi? Yavaştan.
Geçelim kanka.
Tamam, bir tane hemen açalım.
Açalım bakalım ne çıkacak.
Maokai'yi. Cassiopeia. Tamam. Zaten hero'lar çıkıyor.
Evet, klasik.
Evet, RP'mizi verdi. Kostümü de vereceksin inşallah. Hadi.
İnşallah bir tane kostüm gelirse mükemmel. Ne geldi?
Evet, güzel.
Vel'Koz geldi.
Güzel duruyor yalnız.
Bence güzel kostüm aynen. Mor yani klasik. Biraz Vel'Koz gibi.
Gönderiyorum o zaman Savaş ikincisinde.
Tamamdır.
Gönderdim. Rumble. Cassiopeia. Ornn. Yani. Güzel, RP'mizi de aldık.
Aynen.
Yalnız fena değil bir şey değil mi?
Destansı galiba.
Riven'ın. Tamam, şimdi geçelim mağazadan yeni gelen şu şeylerden alalım.
Umarım güzel bir şey çıkar olsa.
Umarım Savaş.
Benim pek bir ne bileyim umudum yok ama
Dur dur, hemen kötü düşünmeyelim.
kanka yani kutudan çıkanlar <laughs> direkt zaten hoş değil de. Kaç tane aldın?
Öyle. 5 tane aldım.
Hı, iyi.
Gönderiyorum.
Gönder bakalım.
Ya kötü. Kızıl Elit Riven.
Kanka ben anlayamadım ya. Şanssız günümüzdeyiz herhalde.
Galiba. Gönderdim. Yalnız şanssız günümüzdeyiz dedin ama manyak bir şey çıktı. Tutacak çantası.
Bu ne ki kanka?
Görürsün. Güzel. Güzel bir şey.
Tamamdır.
Onu en son açarız. Bak ne diyor?
Tamam.
975 RP veya üstü değerde 3 kostüm kristali veya 1350 RP veya altı değerde 4 rastgele kostüm. Gayet iyi. Gönderdim.
Bak,
Hakem Twisted Fate. Sen seviyor musun kanka Hakem Twisted Fate'i?
ben sevmiyorum kanka.
Ben seviyorum ilginç bir şekilde ya. Bana böyle konsepte sanki uygunmuş, böyle güzelmiş gibi geliyor. Uygun gibi de.
Hı. Hı.
Hadi ya.
Gönderiyorum o zaman.
Gönder gelsin.
Gönderdim. Xerath.
Hiç sevmem biliyor musun?
Ya böyle bir Dune havalarında kumların muhafızıymış hani. Ne?
Azir havasında.
Gönderiyorum.
Tamamdır.
Miss Fortune'un
Seversin.
severiz ya. Yani Cowboy Dilber'i Miss Fortune.
Kim sevmez ki?
Gayet iyi. Diyecek ya bu kostüm iyi.
Aynen.
En azından görünüş olarak seviyorum da. Şunlar falan fena değil. O zaman tut çeki göndereyim mi? Ne dersin?
Bakalım senin dediğin kadar var mıymış?
Ya şansa bakacağız ama değerli bir şey.
O zaman aç gelsin kanka.
Dans. Gönderdim.
Aynen, aynen. Evet.
Ağaç ata Hecarim. 3 tane çıkacak, 1350'lik çıkacak sanırım. Kozmik Çağrı Ilo Aloi. Nasıl okunuyordu lan bu? Hmm. Kutup harekatçısı Gragas. Tamam.
Tamam.
Gayet iyi, 1350'lik.
Yani
Kanka
çok tatmin de etmedi, çok da üzmedi.
yani ucuz çıkmadığı için mutluyum en azından sen.
Ben de öyle.
Ne yapalım? Neyi birleştirelim?
Makul ya.
Şu dandikleri atıyorum o zaman.
Vallahi bu sefer kanka sen de. Sen hangisini istiyorsan onu birleştir. Bakalım senin şansına ne çıkacak.
O zaman gönderiyorum Savaş. Hadi dostlar bakalım şansımıza. 3 tanesini birleştiriyoruz. Hop gönderdim.
Hı. Hadi inşallah güzel bir şey çıkacak.
Bakalım. Bayağı güzel çıktı. <laughs> Suç yeri Twitch. Yani kötü ya. Açıkçası o kadar iyi değil.
Evet zaten galiba ikimiz de pek sevmediğimiz bir çar.
Ya Miss Fortune'un bende daha iyi kostümü var aslında. O yüzden bunu gönderiyorum Savaş.
Hadi ya.
Evet.
Tamam.
Şu Draven bakayım. Bunlar güzel.
Hı.
Draven'ı gönderiyorum.
Draven League.
Evet. Xerath'ın da bende kostümü vardı. Xerath'ı da gönderiyorum. Gönderdim.
Hadi inşallah.
Ya gerçekten bana çöp kostümler vermek zorunda mısın?
Aa,
Helal sana oyun ya.
hakikaten ya.
Ya şimdi bu güzel kostümleri atmak mantıklı mı diye düşünmüyorum. Düşünmüyorum yani mantıklı olduğunu düşünmüyorum.
Yapacaksın.
<laughs> Ama bunu yapacağım evet.
Ama yapacaksın.
Ya şunu atmaya kıyamam da aslında. Gönderelim.
Bence bir daha. <laughs>
Gönderiyorum. Göndereyim mi sence?
Tamam sen bilirsin. Sen bilirsin. Kesin.
Hmm.
Gönderdim.
Kumar oynadın.
<laughs> Komedi ya. Bari bir 1820'lik verseydi. Yani
Resmen kumar.
ya şunları da gönderelim artık. Bunlar da dostlar size turuncu öz veriyor işte. Ya da ebedis olarak açabiliyorsunuz. Yani dostlar burada karımıza bir bakalım. Her türlü kardayız da zaten. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5.
Kesinlikle.
Şunları açtık. Zaten bu ikisi direkt bizi kâra geçiriyor zaten. Para vermiyoruz zaten doğru düzgün Twitch Prime'e, değil mi Savaş?
Aynen. 7-8 lira filan herhalde.
Evet, 7-8 lira. Bir de üstüne istediğiniz yayıncıya abone oluyorsunuz. Ne bileyim Prime videoyu falan kullanıyorsunuz dizi izlemek için.
Evet.
Ya bence alınır mı? Sen ne düşünüyorsun Savaş? Sence alınır mı?
Yani pek bir şey kaybetmiyorsunuz. Aksine kazanıyorsunuz. Alın gitsin.
Yani bence de. Çünkü güzel. Ya
Zaten 7-8 lira yani. Pek bir şey değil.
evet. Doğru.
Makul bir fiyat.
Kesinlikle. Yani dostlar burada görmüş olduğunuz gibi şu kostümleri kazandık. Siz bizden daha şanslı da olabilirsiniz tabi de. Yani ben 2 ay biriktirdim. Öyle şey yaptım. Aldım. Sonra zaten 650 RP falan veriyor Twitch Prime kapsülü. 650 RP verince de işte etkinliklerle gelen kürelerden falan alırsınız. O şekilde yapabilirsiniz. Toplu bir paket açılımı da yapabilirsiniz. Biraz daha biriktirip, değil mi Savaş?
Kesinlikle. Yani biriktirip biriktirip bir anda açabilirsiniz. Bizim yaptığımız gibi. Biz genelde biriktirmeyi tercih ediyoruz.
Evet. O zaman daha keyifli oluyor. Daha uzun oluyor.
Aynen, ayrıca işte video içeriği çıkarıyoruz.
Bende olmayanları da ayrıştırayım şuradan. Dostlar bu arada harbiden Twitch Prime kapsülünün içinden bayağı da şampiyon çıkıyor. Hani oyuna ne bileyim Hero'nuz falan eksikse bayağı bir. Değil mi Savaş? Bayağı tamamlarlar.
Bayağı bir çıkıyor. Yani bayağı tatmin edici.
Şu Renata Glass açalım. Bende yokmuş mesela. Şöyle dostlar. Kesinlikle değer.
Kesinlikle.
Evet, burada da videoyu sonlandıralım değil mi Savaş? Artık yani yapacağımızı yaptık.
Sonlandıralım. Kutularımızı açtık.
Evet.
Dönüşümlerimizi yaptık. Pek güzel bir şey çıkmadı. Ama olsun. Artık bir sonraki ay umarım güzel bir şey çıkacak. Yine karşınızdayız arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Oğuzhan sen ne diyorsun?
Kanala abone olup like atsınlar. Yorumda belirtsinler fikirlerini dostlarımız. Değil mi Savaş?
Aynen. Hatta arkadaşlar size çıkan kutulardan şeyleri yazın bize. Bakalım kim daha şanslı şanssız. Bir şekilde görmüş oluruz.
Aynen öyle.
O zaman görüşmek dileğiyle.
O zaman görüşürüz. Aynen öyle.
Kendinize iyi bakın.